Merhaba arkadaşlar. İLX Mühendisliği'nin hazırlamış olduğu görsel eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda FV20 serisi AC sürücülerde hız bilgisinin harici potansiyelinden verilmesini inceleyeceğiz. Bunun için öncelikle menü tuşuyla ayarlar bölümüne giriyoruz. A0.02 parametresine geldikten sonra Enter ile içerisine girip bu parametrenin içerisini 1 yapıp Enter ile kaydediyoruz. Ve menü tuşuyla tekrar ana sayfaya dönüş sağlıyoruz. Fiziksel bağlantılarında ise potansımızın ortak ucunu analog input 1'e, diğer iki ucundan birisini 10 volta, diğerini GND'ye bağlıyoruz. Bu iki ucun yerlerinin değişmesi sadece potansımızın yönünü değiştirecektir. Şimdi kontrolünü potansla sağlıyoruz hız bilgimizin. Eğer hız bilgisini analog input 1 yerine analog input 2'den kullanmak istersek ortak ucumuzu analog input 1 yerine analog input 2'ye bağlıyoruz. Potansımızın diğer iki ucu 10 volt ve GND'de kalıyor. Ve menü tuşuyla ayarlar bölümüne gelip A0.02 parametresini bu sefer 2 yapıyoruz. Enter'la kaydettikten sonra menü tuşuyla ana sayfaya dönüyoruz ve artık hız bilgimiz analog input 2 üzerinden kontrol edilmektedir. Eğer hız bilgisini tekrar sürücü üzerinde bulunan potansiyelinden kontrol etmek istersek menü tuşuyla yine A0.02 parametresine gelip buranın içerisine 3 yapıp kaydediyoruz ve menü tuşuyla ana sayfaya geri dönüş sağlıyoruz. Artık hız bilgimiz sürücü üzerinde bulunan potansiyelinden kontrol edilmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki eğitim videolarında görüşmek üzere.